Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar genel enerjilerinize bakacağız. Ee, anlatayım kısaca. Herkes dinlesin. Bunu her videonun başına koyayım istiyorum. Şimdi önce renklerinize bakacağım. İçimden ne kadar geliyorsa o kadar seçeceğim. Şöyle bir anlamlarına bakacağız. İlk açılışta şöyle e, renklerinize bakacağım ve genel enerjinize bakacağım. Bir tane de bu kartlardan seçeceğim. Doğa enerjinize bakacağım daha doğrusu. Kartı anlattığı kadarıyla. E, Rumi destesiyle genel olarak kuantum kehaneti destesiyle beraber, yani bu ben buna ne diyordum? Mavi ışık destesiyle beraber eş zamanlı olarak e, bakım gerçekleştireceğim. Sonra da şöyle hemen onları da göstereyim. Sonra da arkadaşlar pusula kartlarımızla ve e, mandala kartlarımızla şey yapacağım. Hmm, gelmekte olan enerjilerinize bakacağım ve bu da zaten size yönelim verecek, yani ne yapmanız gerektiği hususunda bilgi verecek. Son olarak da melek kartlarından mesajınızı okuyup bitireceğiz arkadaşlar. Evet, genel bir açılım olacak. Aşk, kariyer vesaire değil. Genel olarak hayatınızda, sosyal hayatınızda. Hani şöyle düşünün, haftalık yorum gibi düşünün arkadaşlar. Ee, andaki enerjilerinize bakacağız. Zaman karması içerisindeki enerjilerinize bakacağız. Başlamadan önce niyete dahil olabilmek için kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Maddi manevi her türlü destekte bulunabilirsiniz. Katıl butonunu da etkinleştirdim. Aylık belli bir ücret vererek abone de olabilirsiniz kanala. Onun dışında aşağıdaki linklerden Instagram'a ve benim Shopier adresime ulaşabilirsiniz. Orada da özel tasarım, takılar, işte kullanmadığım tarot kartları vesaire. Oradan her şeye ulaşabilirsiniz satın almak isterseniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bugün gündüz çekmek istedim. Başak Burcu'yla devam ediyoruz. Biraz ortalık dağınık olabilir. Şöyle bir düzenleyelim hafifçe. <laughs> Bugün de bir aydınlanma yaşadım. Öyle kendiliğinden kafamda oluşturuyor. Yani puzzle kafamda yerlerine şey yapıyor, yerleşiyor. Aldığım bir takım geçmişteki bilgiler zamanı gelince yerine oturuyor arkadaşlar. Ee, yani keşke hiç tanışmasaydım dediğiniz insanlar inşallah hayatınızda olmaz arkadaşlar. Keşke hiç tanışmasaydım dediğiniz ve pişman olduğunuz, hani normalde pişman olan bir insan olmayabilirsiniz ama gerçekten çok pişman olduğunuz, sizi iliklerinize kadar pişman ve suçlu hissettiren insanlarla umarım hiç karşılaşmazsınız. Evet, güzel bir dilek dilemiş olduk. Bir tane tütsü yakacağım Başak Burçları müsaadenizle.
Şöyle tütsümüze yenileyelim enerjiyi de. beş saniye yakın arkadaşlar bunu böyle. Ondan sonra üfleyin. Bakın ucunda yanma oluyor. Bazen hani bazı kişiler tütsü yakmayı bilmiyor. Bunu da göstermiş olduk. Şöyle bir enerjiyi temizleyeyim, başımdan da geçireyim ama ah, yol yakınken kurtulduğumuza sevinelim. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Renklerinizle başlayacağız Başak Burçları. Ekstra mum falan yakmayacağım. Zaten aydınlık bir ortamdayız değil mi ama? Şöyle çayınızı kahvenizi alıp başlayalım. Bakalım Başak Burcu için nasıl renkler gelecek? Aa, geldi vallahi. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Pearl çıktı. İnci rengi çıktı size. Harika gerçekten. Nasıl görünüyor ya? Bakayım, çek edeyim. Tatlılığa bakar mısınız ya? Brilliance çıktı. Discover Your Sparkle. Şelale çıktı, su. Ve e, kiraz çıktı. Hmm, tabii kök çakraya önem göstermenizi ben e, tavsiye edeceğim. Kök çakra, boğaz çakrası, e, yine e, aynı şekilde taç çakrası beyaz lila rengi, rengiyle temsil edilir. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Bu renkleri giyinebilirsiniz. Başak burçları, nedense Başak burcu hep böyle beyaz giyinirse çok yakışır diye düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Öyle bir şeyim var, enerjim var. Hani sanki sizin favori renginiz beyaz gibi. Merkür gezegeni. Bilmiyorum ya. Öyle bir etki var. Başakları düşününce içimde. Böyle makyaj tonlarında kırmızı ruj kullanabilirsiniz. Bu ara bilmiyorum. Ama derin beri renkleri kullansanız hiç fena olmaz. Beyazla kombini düşünsenize ne kadar güzel olur. Dediğim gibi mavi renkte giyinebilirsiniz. Mavi lacivert tonları, açık mavi lacivert tonları, indigo kaçan, indigoya kaçan denim kullanabilirsiniz. Denim ceket vesaire vesaire. Artık üstünüzde taşıyın arkadaşlar. Etrafınızdaki aksesuarlarda arttırın e, diyebilirim. Burada mesajlarımızı okursak Kiraz diyor ki sıra dışı bir hayat yaşa. Sıra dışı bir hayat yaşa. Evet, bunun uğrunda bir takım çabalar gösterebilirsiniz arkadaşlar. Daha hayatınızı sıra dışılaştırmak için. Böyle bir tavsiye geldi ve ışıltını keşfet dedi size burada da. Brilliance'da da ışıltını keşfet dedi. Harika gerçekten. E, demek ki bir ışıltınız var ve bunu keşfetme zamanınız gelmiş. Olmasa demezdi değil mi ama? Şimdi bir inci de diyor ki kendi içsel o kutsalınla, özelinle ıı, bağlantı kur diyor.
Bu sizin işte ne bileyim seksüel enerjiniz olabilir. İşte kendinizle ilgili özel kutsal ne görüyorsanız arkadaşlar bununla ilgili bir bağlantıya geç dedi. Ne bileyim kadınlığınla, erkekliğinle vesaire vesaire. Kendini bilmekle alakalı bir konu. Şimdi enerjinize bakacağız. Doğa enerjinize bakalım ne çıkacak. Bu doğa enerjinize neyle bakıyorduk biz? Sanki başka bir... Evet, burada. Doğa enerjinize de bakalım arkadaşlar. Başak Burçları. İlk açılışı dinlediniz diye düşünüyorum. Bu arada şunları şöyle bir kaldırayım. Evet, Başak Burçlarının doğa enerjisine bakalım. Enerjiler güzel. İyi hissediyoruz. Modumuz güzel. Enerjiler akıyor. Attı. Kurt içgüdü dedi. Hmm. Oldukça bilgi bir kurt gibi böyle. Hmm. Kendi aa içine nazar boncuğu düştü. Enteresan yani. Neyse artık. Evet. Şimdi bir kurt gibi yani tabii sürüye bağlı ama kurtlar genelde özgür takılır. Öyle bir şey var. Hani bir sıkıntı olduğu zaman bir araya gelirler. Öyle biliyorum ben. Bakın burada da yalnız kendisi. Birazcık böyle bir içe dönüş yaşayacak olabilirsiniz. Bir spiritüel bir açılım. Biraz içgüdülerinizi keşfetme gibi bir durum var. Zaten renk kartlarınızda da bu tarz şeyler çıktı. Yani kendi içsel benliğinizle iletişime geçin dedi ya arkadaşlar. Burada da sanki öyle bir mesaj var. Tabii kurt asil bir hayvan. Ee, gerçekten hani böyle cool bir hayvan tabii kere. Ee, biraz yalnız takılmayı sever. Belki de sizin de böyle bir ihtiyacınız var. Biraz yalnız kalıp şöyle bir kendinizi dinlemenizde fayda var diyebilirim. Güzel bir hayvan çıktı. Doğa enerjinizde içgüdü, içgüdülerinize dikkat edin. İçgörülerinize de. Bunlar önemli olacak. Şimdi enerjilerinizle başlayalım arkadaşlar. Başak Burçları. Bu mavi rengi çok seviyorum ya. Çok iyi. Baksanıza. Harika. Aslı bir tane. Bakın andaki güç dedi yine. Burada ben bu çok karıştırma huyumdan ne zaman vazgeçeceğim acaba? Karıştırdım işte Başak Burcu için. Tamam. Hmm, statiko çıktı. Bak sen şu işe. Engin Evren. Hmm, demek otoriteyi ele almak gibi bir derdiniz var. Sanki öyle bir intiba geldi bana şu an. Rumi destesiyle destekleyelim enerjilerinizi. Bir tane döndü ya. Ama dur ya.
Alasım geldi geri. Gidesim gelmiyor, doymadım aşka. Gel de gül başka, neler neler kopar içimde. Andaki güç imparatoriçe. Arkadaşlar yani bence bu sizsiniz, öyle söyleyeyim. Bakın burada imparatoriçe çıktı. Andaki güçte. Aslan burada, yanında da adamın kaplan var. Andaki güç diyor. Şu anda şu anda kendinizi bayağı bir güçlü hissediyor olabilirsiniz. Bir imparatoriçe gibi. Öyle söyleyeyim. Ya da bir imparator gibi de diyebiliriz ama burada kadın çıktı. Şimdi bu yani hayatınızdaki kadın olabilir. Güç aldığınız. Dediğim gibi Başak erkekleri. Yani böyle bir kadın olabilir. Yani duygusal bağınız olabilir, olmayabilir. Ben burada çok bir duygusal bağ görmedim ama. Şimdi bu kadından güç alıyor olabilirsiniz. Anneniz olabilir. İşte ne bileyim yani karınız olabilir. E, sevdiğiniz kadın olabilir. Güçlü bir kadın bu yalnız. Bayağı güçlü. Sizin için çok önemli bir kadın. Ya da e, bu kişi sizsiniz. E, öyle söyleyebilirim. Başak kadınları mesela. E, bu siz olabilirsiniz. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. Yani bir kadın ya da bu kadın sizin için çok önemli. Ya sizsiniz ya da hayatınızdaki bir kadın. Bu kişiden güç alıyorsunuz bayağı bir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim öncelikle. Yani bayağı bir sanki size güç veriyor. Değneklerin sekizlisi çıktı, statüko. Acilen bir iletişime geçeceksiniz. Statüko ile ilgili otoriteyi ele almakla alakalı. Burada e, kalıplaşmış düzenler olabilir. E, katı yapılar, geometrik düzenler. E, adaletin sağlanması gerektiği için bir takım katı ayrımlar e, yapılmış koşullar ve sistemlerin içerisinde bir haberleşme, aniden gelişecek bir haberleşme olacak gibi görünüyor. E, şimdi bu işinizle alakalı olabilir. Evet, özellikle bunu söyleyesim geldi. Dediğim gibi ani bir haber gelecek ve şöyle bir mesajı var. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Yani sizin e, hayatınızı statüko durumlarını değiştirecek bir haber gelecek. Bunu söyleyebilirim. Evet, e, öyle dedim. Bakın altta da zaten kılıçların ası çıktı. Kılıçların ası, bir karar verilecek. Hani böyle e, bu sizin hayatsal şeyinizi etkileyecek yalnız. Hani burada değneklerin sekizlisi çıktı ama hani bu e, gündelik bir olay gibi görünse de aslında değil. Bakın statüko ve engin evren çıktı. Yani bu sizin kutsal ruhunuza, kutsal e, bir takım değerlerinize etki edecek şekilde e, bir yenilik ve gelişim olabilir. Bu pozitif olabilir, negatif olabilir, bilemiyorum. Kılıç çıktı çünkü. Mantıksal olacağından eminiz ama öyle söyleyebilirim. Fakat burada hani böyle şey gibi değil. Hani böyle öldük bittik gibi bir durum yok. Onu da söyleyebilirim. Statüko ve engin evren şeyi var. Statüko neyse bununla alakalı yeni bir düzenleme gelecek. Ani bir haberle bir karar alınacak. Şurası bu şekilde bunu anlatıyor. Artık hayatınızda neyse bu. Aşk olabilir, iş, iş olabilir, e, sosyal hayatınız olabilir, aile olabilir. Artık nasıl anlarsanız arkadaşlar.
Şöyle bir örnek vereyim. Hadi veresim geldi. Mesela evlisiniz. Tamam mı? Evlisiniz. Şimdi evlilik sizin için çok önemli bir kurum. Örneğin. Eşiniz geliyor, diyor ki size, ben ayrılmak istiyorum. Bakın ani haber geldi. Ayrılmak istiyorum geldi. Örnek veriyorum. Ani haber geldi. Tabii böyle bir şey olacak demiyorum. Sadece bir örnek veriyorum. Nedense bu örnek aklıma geldi ama bu da düşündürücü. Ayrılmak istiyorum dedi. Siz ne oluyor ya dediniz. Bir statikonuz sarsıldı orada. Hani bir, bir kendinizi bir kendinizi kaybettiniz orada bir an. Ne oluyor ya? Neden acaba? Hani böyle bir sarsıntı. Anlatabiliyor muyum? Ve bir karar aldınız ardından. Hayatınızı değiştirecek bir karar alındı burada. Yani ayrılacağım ya da ayrılmayacağım. Artık her neyse. Büyük ihtimal ayrılacağım vesaire olmuştur. Tamam. Yani yeni bir hayata atılıyorsunuz. Örnek veriyorum. Bu şekilde bir şey. Enteresan ya. Şimdi andaki güç İmparatoriçenin altına da keşife atmış arkadaşlar. Şuraya keşife atmış. Yeni keşifler değneklerin üçlüsü. Ya şimdi hayatınızda bir imparator var ama ya da bu sizsiniz işte dediğim gibi. Böyle yeni bir keşif içerisindesiniz. Ya da hayatınızda biri var, yine yeni bir keşif içerisindesiniz. Yani ilerleyen ufka bakıyorsunuz böyle. Bu kişi sanki size gücü veriyor, gazı veriyor. Siz de böyle başka şeye doğru bakıyorsunuz. Yöne doğru bakıyorsunuz. Burada gelecek gemilerinizi bekliyorsunuz. Bir tacir edasıyla. Ya bu işle de alakalı olabilir. Niyetiniz keşif ama. Hani yeni keşifler yapmak. İşinizle alakalı olabilir. Dediğim gibi özel hayatınızla da ilgili olabilir. E, bu biraz sanki özel hayatınızla ilgili. Çünkü burada İmparatoriçenin altına değneklerin üçlüsünü attığına göre yani ben böyle bir şey de buradan çıkartabilirim. Yani bu kişi size güç veriyor. Hani bu kişiyle ilgili güçlüsünüz ya da bu sizsiniz dediğim gibi gözünüz diğer hedeflerde. Kısacası böyle görünüyor. Burada aile var. Kılıçların sekizlisi. Haydi bakalım. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi aile konusu çıktı. Öncelikle bir çocuk geliyor olabilir. Ben bu görseli görünce hep onu diyesim geliyor. Çünkü o bulutların üstünde bebek arabasıyla bir çocuk var. İki tane de çocuk burada. Bak, üç tane mi? Üç tane de çocuk burada arkadaşlar. Yani dört çocuk mevzusu olabilir. Dördüncü çocuk geliyor mevzusu olabilir. Bunlar bir ihtimal. Bunlar yoksa bir çocuk geliyor olabilir. Bu da bir ihtimal. Bir çocuk geliyor olabilir. Burada bir aile görüntüsü var. Tabii aile görüntüsünü çocuklar şeklinde vermiş. Şimdi yani burada bir haber dediğim gibi böyle bakın statüko, engin evren bir haberi alıyorsunuz ama bu haber işte bir çocuk haberi de olabilir. Ailenizle alakalı. E, bu da sizin ekonomik durumunuzu sarsacak. Neye geldik? Statükoya geldik. E, o zaman diyorsunuz ki arkadaşım ben bu çocuğa nasıl bakacağım? Eliniz ayağınız bağlı böyle. Bakın ne, ne diyorsunuz? Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyorsunuz. Burada self sabotaj durumları yaşıyor olabilirsiniz kendi kendinize. Böyle bir haber sonrası. İlla çocuk olacak demiyorum. Yalnız ailenizle ilgili bir konu olabilir. Bakın bunu söyleyeceğim.
Ve hatta şuraya şöyle genel olarak bakarsak da bu şey, bu haber ailenizden imparatoriçe unvanlı, imparatoriçe dediğiniz bir kişiyle alakalı da olabilir. Hani olmayabilir ama ailenizle alakalı bir haber gelecek ve siz kendinizi pek iyi hissetmeyeceksiniz. Biraz çaresiz hissedeceksiniz gibi e, düşünebiliriz. Örneği de verdim zaten. Hani bir çocuk geliyor, nasıl geçineceğim vesaire vesaire gibi bir örnek. Bu sadece bir örnekti tabii. Arkadaşlar dediğim gibi bakın aileyle ilgili bir gerçeği öğreneceksiniz ve bir dönüşüm geçireceksiniz. Önce kendinizi çok kısıtlanmış ve self sabotaj halinde hissedeceksiniz. Duygusal olarak bir girdap, mental açıdan bir çöküş içerisinde hissedecek olabilirsiniz. Ne yapacağınızı, nereye yöne gideceğinizi bilemiyor, bilemeyecek olabilirsiniz. Bilemiyor olabilirsiniz belki de. Aileyle alakalı bu konu hususunda ve burada da bir dön dönüşüm geçirecek e, görünüyor. E, ve bir gerçeğin öğrenilmesi üzerine e, aile konusunda bir dönüşüm geçirecek olabilirsiniz. Bunu ayrıca değerlendirirsek arkadaşlar, bir gerçeği öğreneceksiniz. Hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu da dayatır. Dediğim gibi işte burada sıcağın ve soğuğun dayatılması gibi bir durum var zaten. Ben bu konuyu bir bağlantılı gördüm ama ayrı ayrı da anlatmaya dikkat edeceğim. Çünkü herkese yine hitap etmeye uymayacak olabilir. Dediğim gibi burada sanki bir aile konuları var. Yine dikkatli olmanıza fayda var. Ben öneri şey yapıyorum, böyle bir tavsiye edeyim. Ani bir haber gelecek olabilir. İşte bir takım sarsıntılar yaşanacak olabilir. E, fakat bu işte pozitif ya da negatif yönde bunu bilemiyorum arkadaşlar. Bir dönüşüm yaşanacak ama onu söyleyebilirim. Bakın dönüşüm çıktı burada. Şurada dönüşüm çıktı. Burada da dinarların ası çıktı. Diyor ki iç varlığımızın altını, iç varlığımızın altını, yani hayırlı bir şey aslında ama hayırsız da gibi görünebilir. Öyle söyleyeyim. Yani maddi kaynak gibi de şey olabilir. Gelecek olabilir. Ee, bir para da gelecek olabilir dediğim gibi. Ee, evet, çünkü burada bakın dinar değneklerin üçlüsüyle de gemileri bekliyorsunuz. Böyle de bir şey var. Hatta burada adam da elinde elmasa bakıyor. Bakar mısınız? Sanki bu imparatoriçeden kaynaklı bir maddi kaynak da sağlayacak olabilirsiniz. Böyle de bir durum var. Hani böyle sanki statüko şöyle de düşünebiliriz. Pozitif açıdan baktığımızda da siz bir seviye atlayacaksınız. Hayatsal açıdan belki de bir kademe atlayacaksınız da diyebiliriz. Hayırlı bir haber de olabilir. Fakat burada neden sabotaj halinde hissediyorsunuz kendinizi bilmiyorum. Belki de parayı çok buldunuz. Ben bu parayla ne yapacağım gibi bir self sabotaj da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey de olabilir. Burada bir dönüşüm enerjilerine gireceksiniz. Bakın elinizde zaten mektubunuz var ki burada da değneklerin sekizlisi çıktı. Haberiniz gelmiş. Burada işte bu haberle beraber bir döngüye döngü sona eriyor. Yeni bir döngü başlıyor. Bir döngü sona erip yeni bir döngü başlıyor. Burada da hayırlı dene ben hayırlıya yoracağım. Bir haber gelecek, bir kaynak elde edecek olabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi Başak Burçları, odaklanmanız gereken enerjilere bakacağız. Yastık altı ettiğiniz, belki görmediğiniz, göremediğiniz, gözden kaçan enerjiler ve size hakim olacak enerjilere bakacağız. Yani olabilitesi yüksek enerjiler. Aynı da çıkabilir burada baktığımız enerjilerle. Bakın bereket çıktı. Ne dedim ben, bir kaynak elde edebilirsiniz demedim mi? İşte bak, bu bereket demektir. Çekiyoruz değil mi? <laughs> Devam ediyoruz. Güzel, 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 güzel. Bakın şüphe çıktı. İşte o şeyde kılıçların şekli sekizlisi de bu şüphe zaten. Hani kendinden şüphe etmek, etraftan şüphe etmek, ne oluyoruz falan demek. Bağımsızlık. Oo, belki de kendi hayatınızı kuracaksınız. Ne dersiniz? Ya da yani daha rahat olacaksınız. Bakın memnuniyet, şükür çıktı. Bir tane daha seçeyim. Konuştukça çatır çatır karıştırıyorum bir de. <laughs> Hmm, yani hiç fena değil. <clears throat> Aileyle alakalı böyle pozitif bir haber alacak olabilirsiniz. Böyle bir şey söyleye, söylenebilir yani. Şimdi bunun üstüne neye yatıyorduk arkadaşlar? Ya ara verince unutuyorum ya. Bu şeyden bakıyoruz. Bizim pusula kartlarımızdan. Bu da bize ne yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğiyle kon, kon, hakkında direction verecek. Ultimatom verecek gibi düşünebiliriz. Bilgi verecek, tavsiye verecek. Aa, ne kadar uyumlu ya. <laughs> Hayret ediyorum kartların benimle konuşmasına. Hala. Evet arkadaşlar. Bereket enerjileriniz çıktı. Memnuniyet enerjileriniz çıktı. Bunlar altlı üstü çıktı. Öncelikle bereket elde edip bir şükredin. Hani bir şükredin orada. O çok önemli. Burada biraz mesajında şöyle diyor. Ben sınırsız varlığım. Ben sınırsız bir varlığım ve ne istersem onu elde edebilirim. Onu kendime çekebilirim diyor arkadaşlar. Burada da pusula kartımız dedi ki kalkanlarınızı indirin. Yani sen kendini yeterince çekebilirsin. Bolluk bereket enerjileri sana gelecek, gelecek bulacak ama sen bunu görmezsen, kalkanları kapatırsan bunu göremezsin. Buna açık ol diyor. Buna açık ol. E, akışta ol. Kısıtlama, önüne set koyma diyor arkadaşlar. Evet, burada böyle bir durum var. Şimdi memnuniyet kartında da ben bu hayata ve hayatın bana sunduğu fırsatlara, yandı bir şey yandı arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi memnuniyet var. İşte dediğim gibi hayatın sundukları, sunduğu imkanlara şükrediyorum. Burada da düş ve yolculuk dediği, yani hay- hayat yolunda düşleriniz Düş ve yolculuk dedi. Burada hani artık düşlerinizin peşine düşme vaktiniz gelmiş. Bir takım tatmin duyguları yaşadıktan sonra burada hayallerinizi gerçekleştirecek aktiva-, aktivitelerde, davranışlarda ve gerekli alımlarda, satımlarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Her ne gerekiyorsa bununla alakalı aksiyona geçebilirsiniz. Şüphe dedi ayna muhafızı, muhakeme edin. Şüphe de diyor ki ben bütün cevapları, cevap yani ihtiyacım olan bütün cevapları salıveriyorum dedi. Burada da kendi içinizde muhafaza edin dedi. Şey muhakeme edin dedi. Yani şüphe ettiğiniz bir durum varsa, şüphe ettiğiniz bir durum varsa bunu kendi içinizde muhakeme edin dedi. Yani bir mahkemeye çıkartın, kararı verin, ona göre e, harekete geçin dedi arkadaşlar. Bir şekilde muha- muhakeme etmeniz ve bir karar vermeniz gerekecek yani. Bir harekete geçmeniz gerekecek, aksiyona geçmeniz gerekecek çünkü. Burada da denge dedi. Bakın şüphenin altına dengeye attı. Demek ki bu şüphe konusunda da bir denge gelecek olabilir. Ya da dengelenmek hususunda belki de şüpheleriniz olabilir. Burada diyor ki dünya ile ilgili, e, dünyadaki o kusursuz uyumumla uyumumu getiriyorum ve bunu yargısız şüphesiz, bakın burada da işte yargısız şüphesiz diyor. Bakın yani burada bir önemli husus var. Bunu yargılamadan şüphesizce kendi varlığımı ortaya koyuyorum ve dünyayla, dünyasal düzenle e, denge halindeyim diyor. Demek ki şüphe etmemeniz gerekiyor denge konusunda. Zaten e, burada da işte gerektiği zaman da muhakeme edin dedi. Muhakeme edin ama yargılamayın arkadaşlar. Eğer yargılarsanız dengeyi kaybedebilirsiniz. Evet, bunu da söylemek istiyorum çünkü burada böyle bir bilgi var. Dengenin altına dedi ki hareket, hareketlerinizde ve eylemlerinizde zarif olun dedi. Ne kadar uyumlu değil mi? Hani dengeyi sağlamak için daha uyumlu, daha zarif olmalısınız. Hareketlerinizde ve eylemlerinizde arkadaşlar. Dediğim gibi muhakeme ederken direkt yargılamayın, kestirip atmayın. Bu çok önemli olacak. Özgürlük dedi şifacı ana, içinizdeki bilgiyi onurlandırın. Ben mutluluğum için, mutluluğum için güçlü ve özgürüm. Bu enerjileri çekiyorum diyor kendime. Yukarıda da zaten içinizdeki bilgiyi onurlandırın diyor. Yani bir bildiğim vardır diyor şifacı ana size. E, herhangi bir sıkıntı yok. Sabır dedi. Sabır konusunda yani her şeyin mükemmel, o kusursuz düzen içerisinde e, uyumlu bir şekilde gerçekleştiğini kabul ediyorum diyor. Sabırla kabul ediyorum. E, burada da bağlılık ve kendini adama dedi. Yani bu sabır enerjisini de kısa bir süre göstermeyin arkadaşlar. Bunu bir hayat felsefesi olarak düşünün. Buradaki enerjileri genel olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani duruma ciddiyetle yaklaşın. Kısa bir süreliğine durumu kurtarmak için değil de daha kalıcı, daha e, spiritüel açıdan e, olgun bir yaklaşımla hareket etmeniz size öneriliyor. Son olarak melek kartlarınıza bakacağım Başak Burçları. Kartınıza daha doğrusu. Başak Burcu için aldık. Bakın aile dedi yine. Aileyle ilgili bir durum var sizde belli ki. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlama... Tekrardan okuyorum. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendini huzuru hissetme imkanı ver. Bakın önemli arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar son kısmı dinleyebilirsiniz. Ee, bir kere daha sizin için okumak istiyorum. Aile. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içinde armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver dedi. Evet Başak Burçları, sizin için de açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, hoştu bence. Yine de bir takım konularda dikkatli olmanızı ben size tavsiye ediyorum. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala de abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.